Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yanımda Hasan var arkadaşlar. Eski Türkiye Moe birincisi. Prestij bir gördüğünüz gibi. Hasan'la beraber birkaç maç açacağız. Birinci olduğunun SS'ini de koyarım arkadaşlar. Tüm zamanlarda da sanırsam Moe'de 28. şu an. İsterseniz gidip bakabilirsiniz. Hasan nasılsın? Hoş geldin Hasan.
Vallahi iyiyim abi, hoş buldum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de be. Şöyle güzel bir oyun çıkartalım izleyicilere. Beğensinler. Bu arada arkadaşlar Hasan'ın da YouTube kanalı var. Onu da sabitleyeceğim. Açıklamaya koyarım. Videoda da etiketlerim muhtemelen. Ona da gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar çekeceğini inanıyorum ben Hasan'ın.
Vallahi yapacağım abi bir şeyler.
Bakalım Hasan'la bir yargı dağıtalım. Şu karakterler niye bozuk diye sormayın arkadaşlar. Bilgisayardan oynadığımız için bazı skinler yüklenmiyor. O yüzden bozuk gözüküyor. Ya hile falan yok yani, yanlış <laughs> anlaşılma olmasın. Bazen bozukluk yapabiliyor. Zaten görürsünüz şimdi Hasan bize efsane bir gameplay çıkartır diye düşünüyorum. Birkaç oyun oynadık biz Hasan'la dün. Adam maşallah var ya, yargı dağıttı valla. Şuradan sudan ben şuna slow verirsem alır mıyım diyecektim de alamadım. O aşağıdan Piper mı geliyor kanka?
Evet evet. Piper ve Colt var.
Şu sağı birazcık darlamaya çalışıyorum da. Piper'dan korkuyorum ben, bir anda gelir belki diye derken başka yerden yedik.
Piper nerede acaba?
Evet.
Bir alalım.
Neyse zaten oyun sonuna doğru ben birazcık daha rahat oynayabileceğim. İşte bir şu Spike birazcık sıkıntıydı. Onu da zaten Hasan indirdi. Hesaplaşmaya kalmışık. Şu Piper'ı oğlum tek attı lan adam. Ben bot gibi oynuyorum. Hasan taşıyor şu an. <laughs> Daha koltuğu aldı abi. Abi görüyorsunuz işte, oyunculuk bu ya. <laughs> Helal olsun. Hakkını verdi abi adam.
Teşekkür ederim.
1 vs 4 yapıştırdı adam ya.
Evet.
Helal olsun.
Başlayalım. 3'e 3 mü girelim?
Hı? 3 ve 3 mü açtı şu an?
Evet.
Ayda map değişti büyük ihtimal. Map değişim saatine geldik. Neyse.
Yapacak bir şey yok ya. Burada da oynarız.
Yapacak bir şey yok. Oynayabildiğimiz kadar artık. Ya şey sıkıntı. Şimdi atıcıyla girmeseydim iyiydi aslında.
Atıcı iş yapar ya. Sorun yok onun.
Gerçi iş yapar burada ya. Ha, Frank'leri sattı zaten. Satmamış, AFK taklidi yapıyormuş çakal. Olsun. Gol geldi gibi. Helal olsun. Neyse ya, farklılık olmuş oldu. Bir tane de savaş topu patlatmış olduk da ba-
Leon galiba ne yapıyor ben de anlamadım.
bazı yarı mahvetti bizi.
Bu adam üstümüze koşup bizi kesiyor. 13 bin canı var. Evet.
Aynen öyle, hiçbir şey yapamıyoruz. Kaleye sıkıştırıldık. Oğlum ölmez bu adam ya. <laughs> Baksana abi şuna.
Ve ben topu uzaklaştırdım uzaklaştırabileceğim kadar.
Artık dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Ama harbiden baş belasını öldürmek zor ya. Ya iki tane baş belasıyla oynuyoruz şu an.
Biri Buzz Lightyear, biri o, evet.
Frank de ölümsüz, Buzz da ölümsüz. İkisi de çok zor oluyor. Hop hop yakalayamadım be. Tam çizgideydim aslında. Zaten maçı alırsak helal olsun bize.
Yapacak bir şey yok. Adam dümdüz yürüyor.
Sıkıntılı bir maç gerçekten.
Leon aslında biraz daha iyi oynayabilir.
Ya Leon da lobiden gelen birisi, çok da güven olmaz ona aslında. Hop, adam yazdı golü de be. Helal olsun Hasan. Hasan taşıyor ya maşallah. <laughs>
Valla deniyorum abi.
Bakalım hesaplaşma ne gelmiş? Hemen hesaplaşmaya bakalım. Yeni etkinlik geldi. Mağara arası gelmiş abi. Mağara arası geldiyse biz de bir karakter değişikliği yapalım serisinden.
Ee,
Bul alayım ben ya. Yine çok yüksek bir kupa almayayım. Şu-
benim de mağara arasında oynayabileceğim bir K6 karakter yok.
Valla. Bende bir tek bul var. Onun haricinde hiçbir şey yok vallahi. Bulla girdim.
Deneyeceğiz ya bir şeyler yapmayı.
Alırız ya. Zaten bu maçı da alsak güzel bir video çıktı yani. 3 win yeterli bence.
Tabi bozuk karakterle oynuyorum. Ben de şu an <laughs> skinler yüklenmediği için. Ya bunun çözümünü bilen var mı dostlar ya?
Olsun abi şimdi.
Varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Bunu nasıl çözebiliriz? Nasıl olabilir? Hani gerçekten sinir bozucu bir olay.
Şöyle ben şurayı bir açayım.
Şuradan bir girmeyi deneyeceğim ama dur bakalım.
Burada adam yok ya. Burada hasar yerde olsaydı.
İleride var bir tane. Tam o gittiğin ya tarafta bir yerde vardı ama bir tane de yaklaşacak birazdan buraya.
Yakla of.
İşte bu sıkıntı. Hele hele canı azaldıktan sonra hepten yandık.
Tamam, ben onun arkadaşını kesemedim bir saniye.
İlk
Bin canla kaçıyor.
Vallahi ben de şey yaptım. Onlar zaten birbirini yer orada ya. Sokma. Anam anam anam, bu olmadı işte.
Of.
Hop yedim onu. Ham yaptım. 20 canım kaldı. Allah ama yükleri yine kaptırdık ya.
Ben de şuradan. Yo, ben aldım buradan dört tane.
Güzel, 10 numara 5 yıldız. Ama işte o Brock bizi oraya sokar mı?
Tamam, Mortis var içeride. Mortis bir şey yapamaz abi de. Bro geçirmemiz lazım sadece. Tamam bro, ben ittirdim. İçeri girirsen alırız.
Tamam, girdim ben buraya. Zaten o çakal da burada bir yerdedir. Tamam, o Brock sıkıştı abi. Brock hiçbir şekilde çıkamayacak. Onu ben yedim zaten.
Şöyle hasar vereyim.
Brock'u yedim abi. Bir de bastım buradan. Hop 10 numara 5 yıldız.
Aynen öyle.
Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi Hasan'a da destek çıkarsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, bay bay efendim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.